Bakıyoruz, Devlet Su İşleri Türkiye'nin en güçlü kurumlarından biri. Birçok yerde projesi var. Bu projelerle çiftçiye su ulaştırıldı ve rakamlara baktığım vakit bütün bu alanda %68 sulama oranı demek arkadaşlar, 100 birim bir alanı sulamaya açıyorsan halk bunun 68'ini de sulu tarım yapıyor. Geri kalan %32 ya boş yatıyor veya başka sorunlar var. Bizim birinci önceliğimiz böyle şebekeler sınırlı da olsa Kırıkkale'de de var, Türkiye'de. Bu sulama oranını artırmaktan başka çare yok. Bu da kamu kurumlarıyla değil, çiftçinin desteğiyle, kamuyla çiftçinin el ele vermesiyle olur. Yoksa bu salonlarda konuşup gittikten sonra bir şey yapmıyorsak gene suçlu biziz. Onu da ayırmayız. Hepimiz bu ülkenin bir vatandaşıyız. Üzerimize düşeni yapmalıyız. Diğer kötü bir rakam %50.4 ve 54 yıllar arasında. Arkadaş, verdiğin suyun yarısı boşa gidiyor. Ne zaman ne kadar su vereceğim sorularına cevap bulmak zorundayım. Su kaynağım yetersizse de kısıntılı sulama diye bir kavramı da artık bu ülkeye tanıtmak zorundayız. Bunun anlamı şudur. Geçmişte ne yapıyorduk? Sonbaharda hiç tohumu tarlaya attıktan sonra buğdayı suluyor muyduk? Ama son yıllarda onu yapmadan çimlenme ve çıkış sağlayamıyoruz ki. Sonbahar kuraklığı çıktı. İlkbaharda Rabbim bir kere yağdırsa diye dua eden çiftçiye bugün artık bir defa sulama yapabilecek, kurtarabilecek miyim? O da yetmiyor, 2-3 istiyor artık. Onun için yağışın miktarı ve şekli düzensiz. Ona göre de ekimden hasata kadar toprak suyunu koruyucu her türlü tedbiri almazsak gene boşa konuşmuş olacağız. Sulamada birçok yöntem var. Genel ayrım şudur. Tarla bitkilerinde yağmurlama sulama, sebze veya meyve, bağda ise damla sulama önceliklidir. Bugün ülkemiz açısından sevinecek nokta şu. Çünkü kendim şu anda Sulama Derneği Başkanlığı yapıyorum, bölüm başkanlığı yapıyorum, sanayicilerle iç içeyim. Bu ülke artık dışarıdan bir şey getirmiyor. Büyük üreticilerin, belli kalite ve standarttaki üreticilerin Basınçlı Sulama Sanayicileri Derneği'nden aldığım rakamlara bakıyorum. 6 ayda bir toplantılarda izliyorum.
Şu anda o firmalar ürettikleri ürünün %70'ini yurt dışına satıyor, içeriye değil. Ki Türkiye'de sulama hibe destekleri ve Ziraat Bankası kredileri olmasına rağmen. Demek ki artık ihracatçı bir konuma sektör gelmiş. Ekipman almada destekler var, sıkıntı yok. Önemli olan mevcut suyu doğru yöntemlerle bitki kök bölgesine ulaştırmak olarak düşünülmeliyiz.
Profesör Doktor Yusuf Ersoy Yıldırım'ın sunumu, hediye takdimi.
Tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Konferansımızın çiftçilerimize, üreticilerimize.